Tekrar merhabalar değerli izleyicilerim. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerin beğeni ve aboneliklerinizi de diliyoruz. Konu başlığımız bugün Hasankeyf Beyliği'dir. Hasankeyf Beyliği 1232 yılında Eyyubi Devleti hükümdarı Melik Hüseyin zamanında Osmanlı Devleti'nin bölgeyi işgal etmesinden sonra Osmanlı'ya bağlı bir beylik haline geldi. 1260 yılında Eyyubi Devleti'nin yıkılmasından sonra bağımsız bir beylik oldu. Zaten bu beyliğin emirleri Eyyubi soyundan gelmektedirler. Beyliğin başkenti Hasankeyf, resmi dili Kürtçe, dini İslam, yönetim biçimi emirliktir. Bu bölgede Kürtlerin yanı sıra Araplar da yaşarlardı. 1462'de Akkoyunluların işgaline uğramış, 1482'de Salih II. Halil'in bölgeyi almasıyla işgalden kurtulmuştur. 1511'de bu bölge Şah İsmail'in saldırısına uğrasa da başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Salih II. Halil'in ustaca tuzağa çeken Şah İsmail bölgeyi Mehmet adında birine teslim etmiştir. 1514'te bölge Osmanlıların yardımıyla asıl <clears throat> sahiplerine geri verilmiştir. 1524'te Kürt aşiretlerinin kışkırtılarak isyan ettirilmesi yüzünden bölge tekrar Osmanlı yönetimine geçti. Bu bölgenin kültüründen kalan eserlerin başında Er-Rızık Camii'dir. Bir süre sonra Hüsrev Paşa Emir Melik Hüseyin'i öldürttü. Bölgenin yönetimini kardeşi Melik Süleyman'a verdi. Bunun üzerine hem diğer kardeşleri hem de bölge halkı huzursuzluklar çıkardılar. Melik Süleyman yönetiminden vazgeçerek Diyarbakır'daki Hüsrev Paşa başvurarak kendisine başka bir yönetim bölgesinin verilmesini istedi. O da Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle kendisine Urfa bölgesini 700 bin akçe ile birlikte verdi. Urfa vilayetinin zeameti 300 bin akçe ile kardeşi Melik Muhammed'e verildi. Bu iki kardeş Urfa bölgesini yönetti. Bir süre sonra Melik Süleyman öldü. Osmanlı bunu fırsat bilerek Melik Muhammed'den Urfa bölgesini alarak onu Arapgir'e yönetici olarak atadı. Bir süre kaldıktan sonra yönetimden vazgeçti. Zaten Melik Süleyman'ın Urfa bölgesine atanmasıyla Hasankeyf Beyliği direkt olarak Osmanlı Devleti'ne bağlanmış oldu. Böylece Eyyubi hükümdarlar soyunun yönetim dönemi de sona ermiş oldu. Hasankeyf tarih boyunca birçok uygarlıktan etkilenmiş tarihi ve turistik bir yerleşim yeriydi. Bugün Kürt kültürü, tarih ve uygarlığının unutulması amacıyla bu bölge sular altında bırakılmıştır. Mari tabletlerinde milattan önce 1800 ile 1750 yılları arasında Akad ve Semitik metinlerinde geçen İlonşura şehri büyük bir ihtimalle bugünkü Hasankeyf'tir. Roma döneminde müstahkem kasaba olarak bilinirdi. Süryanice kefa veya kifo kelimelerinden türeyen bir isimdir. 640 yıllarındaki Arap fetihlerinden sonra şehrin ismi Arapçada kale veya kaya anlamlarına gelen Hesn olarak söylendi. Ermeni tarihçileri buraya Hasankef dediler. Atatürk döneminde ismi Hasankeyf olarak değiştirildi. Şerefhane Bitlisi'nin Şerefname'de Hasankeyf için Melikin Hasankeyfa olarak bahseder. Zaman zaman Artuklu, Botan ve Erzen beyleriyle çatışan Hasankeyf emirleri Timur ve Akkoyunlu saldırılarına da maruz kalmışlardır.
Çaldıran Savaşı'ndan sonra Osmanlı'ya bağlı bir otonom Kürt beyliği olarak varlığını sürdürmüş, zamanla değişen Osmanlı merkeziyetçi politikaları nedeniyle varlığına son verilmiştir. Hasankeyf yöneten emirleri sırasıyla şöyle sıralayabiliriz. Muvahhid Takiyedin Abdullah 1249-1294 yılları arası, Kamil 1. Ahmet 1294-1325 yılları arası, Adil Mücerredin Muhammed 1325-1328, Adil Şahabettin 1328-1349, Salih Ebubekir 1. Halil 1349-1378, Adil Fahreddin 1. Süleyman 1378-1432, Eşref Şerafeddin 1432-1433, Salih Selahaddin 1433-1452, Kamil II. Ahmet 1452-1455 yılları, Adil Halef 1455-1462, Akkoyunlu işgali 1462-1482, Salih II. Halil 1582-1511, 1. Süleyman 1511-1514, Salih II. Halil 1514, ikinci kez Melik Hüseyin 1520, 1. Süleyman 1521, 1522.